Formula bir sadece hız ve rekabet değil. Aynı zamanda mühendislik stratejilerinin zirveye ulaştığı bir spor. Motor gücü, aerodinamik, yakıt ve lastik yönetimi. Ve bu kritik hesaplamaların arkasındaki isimlerden biri Vuslat Odabaşı. Motor sporları ve otomotiv sektörü erkek egemen alanlar. Ancak Odabaşı gibi öncü kadınlar bu algıyı yıkıyor. Meslek seçiminde kadınların karşılaştığı en büyük engellerden biri toplumun onlara biçtiği roller ve karşılaştıkları önyargılar. Özellikle mühendislik gibi mesleklerde kadınlar seçimlerini sorgulayan sorularla karşılaşıyorlar.
Zaten en başta üniversiteden başlıyor. Yani hangi bölümü okumak istiyorsun? Makine mühendisliği okumak istiyorum, otomotiv mühendisliği okumak istiyorum. Neden? Sanayiye mi gideceksin? Neden orada olacak? Kız başına ne yapacaksın? Bu klasik bir artık mentalite aslında ve hala daha bunu aşamadık.
Kadın mühendisler sektöre adım atmadan önce dahi karşılaştıkları mentalite tam da bu. Ancak bu algıyı kırmak için tartışmalı olsa da yeni bir güç var. Sosyal medya. Vuslat Odabaşı gibi sektörde öncü kadınların paylaştığı başarı hikayelerinin daha görünür olması kadınların cesaretlenmesini sağlıyor. Üstelik sektörde kadın olmanın bazı avantajları da var. Birçok mühendislik ve teknoloji şirketi kadrolarında belirli bir oranda kadın çalışana yer vermek zorunda. Ancak kadınların bu fırsatları çekinmeden kullanmaları şart. Destek de yine kadınlardan gelecek.
Kadınlar olarak bence birbirimizi desteklemeyi çok öğrendik. Kadın gücünü artık çok iyi anladık. Bu durumda tek söyleyebileceğim şey, biz neden yapamayalım?